Günaydın. Sabah saat 4.30 uyandık ve burada hala da araba olması mükemmel. Evet, şimdi evet günaydın. Şimdi hale doğru yola çıkacağız. Balık bakacağız. Uygun balık bulursak alacağız ve Denizli'ye doğru yola çıkacağız. Şöyle İzmir sabahından herkese günaydın, günaydın, günaydın. Evet, hale geldik. Bakalım neler var. Bakar mısınız? <laughs> Bere taktım, soğuk hava. Sabah saatler 4.30-5'e geliyor. Bayağı soğuk.
Çupracılar, çupracılar. Abi mezgit ne kadar?
1300 lira olur abi.
He? Kaç kilo bu?
Hamsi. Ne kadarmış Ender?
Bu 500'müş, o 1300.
Kilo farkı var.
Kilo farkı var, bir de büyüklük farkı var.
He.
Mezgit ne kadar kardeşim? 500 lira. Kaç kilo geliyor?
O bayağı çok hem de.
Ama bu bayağı ince. Mezgit ne kadar arkadaşım?
Abi 800 lira. Mezgitler
Kaç kilo geliyor bu?
18 kilodan aşağı yok.
Yarın şimşeğim. 10 lira falan geliyor kilosu.
40 liraya geliyormuş kilosu <laughs> mezgiti. Ama çok inceleri var mıydı onların?
Kızartır yeriz. Vardır illaki de.
He.
Çok kalını yok işte onun. Da 800-1300 arada 500 lira fark var aynı kasada.
Hmm. Kaç para fark var?
500 lira.
Karides parası. <laughs> Onların bir de altının kalın olduğuna dair bir garanti var mı? Yok.
Yok.
Baktığında.
Karidesi alabiliriz bence de.
Tamam. Başka yoktu değil mi karides?
1000 lira diyor. Ya bu da gerçi çok da şey karides.
1000 lira mı? Yani. Şey diyorlardı buna ya. Öbürü de çok iyi değildi ki yalnız tezgahtaki.
Şuradaki de şu arkada var.
Ona da bakalım.
Normal tezgahında.
Tamam.
Adam içiyor mu? Balıkhane çimçim yok bak hiçbir yerde yok.
Biliyorum.
Hiç böyle dolaş balıkhane çimçim yok.
Abi şunu bir ayıralım onu.
Tamam al onu.
Tamam alacağım.
800 bıraktım abi.
Bir tane de mezgit alacağım.
Evet, şöyle karides aldık. Tabii gözükmüyor. Ve mezgit. Şimdi Enler döküyor onları. Evet, alışverişimizi yaptık. Mezgit ve karides aldık. Şimdi eve doğru yola çıkıyoruz. İzmir'den Denizli'ye. Hadi bize iyi yolculuklar.
Haydi bakalım.
Ay.
Sadece bu iş için gelmiş olsam üzülürdüm vallahi bu balık performansına da.
Değil mi?
Karides bakımından cılız.
<laughs>
Başka bir şey almanın da bir anlamı yok şeyden.
Halden.
Aynen.
Levrektir, çupradır değil mi?
Tabii tabii.
Pek bir esprisi yok.
Pahalı.
Karides iyi.
Bizim bu şeyi sen mi yaktın?
Bulursak o da. Ben yaktım ya hayatım, video çekiyorum ya.
Tamam hayatım. Açık kaldı acaba bir şey yaptı.
Uyarı verirdi arabada.
O da var. Sabah şimdi maruz gör, sabah uykudan yeni uyandık sayılır.
Neyse, karides için iyi hal. Hadi git, bize iyi yolculuklar. Saat kaç oldu bu arada?
5,
5.30. Yani 7.30-8 gibi sanıyorum Denizli'de oluruz veya 8.30 gibi.
8.30 bulur.
8.30'u bulur. Görüşmek üzere, bay bay. Evdeyiz bakın şimdi. Kızım. Canım. Aşkım. Günaydın, günaydın. Ay benim canlarım. Oy benim aşklarım. Oy benim bir tanelerim. Ben de çok özledim. Evet, biz evdeyiz. Bakalım ne yapacağız? Ben biraz daha uyumak istiyorum. Uyumak istiyorum.
Annem size mama getirdik mama. Of of kuzucu. Evet geldik balıklarımız. Ender hemen temizlemeye başladı. Mezgitler. Neden bıçak kullanıyorsun?
Vallahi ben bıçak kullanıyorum. Daha rahat oluyor benim için. Annem kafayı elle koparıyor.
Hı hı.
Ama içi o beyaz iplikleri almak için illaki bıçak gerekiyor.
Gerekiyor. Şey için, siyah yeri için.
Siyah yeri ben bıçakla kazıyorum. Elle de kazıyan var.
Ha, anladım. Şimdi bakalım annem nasıl ayıklıyor? Bıçaksız.
Vallahi ben bıçaksız, evet.
Şöyle.
Şu kenara koyayım, sonra alırız onları.
İçini nasıl ayıklıyorsun peki?
Sonra temizliyorum.
Ha. Neyle temizliyorsun?
Bıçakla. Bıçakla temizliyorum.
Bıçak kullanılmıyor demişler de.
Kim?
Sizin hemşerileriniz.
Ender verir misin? Yok yok ben.
Hı?
Bir küçük bıçak verir misin şu ince küçüklerden?
Tamam.
Bıçakla uğraşmayın hani biz elle temizliyoruz yazanlar olmuş da.
Böyle koy. Ha yok yok.
Şurası mı? He.
Tabii.
He.
Evet.
Temizlenecek için.
Tabii tabii tabii.
Bir de ipi alınacak.
Hı hı. Bak şöyle yıkayınca çıkıyor zaten. Şöyle.
Anladım. Bir tane daha kap vereyim ben sana anne de.
Olabilir.
Temizlediklerini. Heh. Al.
Ben kafalarını şey yapıyorum sadece.
Havyar için de vereyim mi? Ayrı. Ayıracak mıyız havyarları?
Ayırıyor Ender.
O yanları ben ayırıyorum.
Sonra tekrar yıkanacak tabii. Yani normalde şöyle de kesersin ama uzun oluyor. Küçük olduğu için bunlar.
Hı hı.
Ben şey yapıyorum hemen. Şöyle.
Hı.
Şu beyazın her şeyini alıyorum. Bir de yıkarken de tabii temizliyorum da. Bunlar yıkarken çıkıyor zaten.
Güne <laughs> mezgitle başlamak.
Hı hı. Olsun, balık bereket. Suda daha şey ayıklarım.